Dedi ki henüz bilmiyor tabancayı ateşleyen o sorumsuz bir bebeğin canını aldığını diye. İşte öyle birileri daha, hem de iki kadın İstanbul'da tabancayla ateş açtı. Üniversite öğrencisi kadınlar İstanbul Boğazı'nda bir tekneden ateş ederken çekilen görüntülerini sosyal medyadan paylaşınca gözaltına alındı. Ne bir gerekçe ne de bir bahane değil ateş ettikleri tabancanın kuru sıkı olması.
İnsanı mermi öldürmez doktor.
Tekneden rastgele ateş açtılar, altına müzik koyup maharetmiş gibi sosyal medyada paylaştılar.
Biri 23, diğeri 22 yaşında olan iki üniversite öğrencisi kadın bir tekne kiraladı. İstanbul Boğazı'na açıldı. İki arkadaş eline tabancayı aldı, peş peşe tetiğe bastı. O anlar cep telefonuyla kaydedildi.
İnsanı mermi öldürmez doktor.
Görüntüler sosyal medyada yayılınca polis harekete geçti. Kimlikleri tespit edilen iki kadın yakalandı.
İki genç ifadelerinde tabancanın kuru sıkı olduğunu ve silahın kendilerine tekne kaptanı tarafından verildiğini söyledi. O sözler üzerine tekne kaptanı da gözaltına alındı. Olayda kullanılan silah da teknede bulundu.
Kaptana ateşli silahlar kanununa muhalefet ve genel güvenliği tehlikeye düşürmek suçundan işlem yapıldı. Adliyeye sevk edilen iki kadın serbest bırakıldı. Şüpheliler kendilerini silah kuru sıkı olduğu için amaç eğlenmekti, kimseye zarar gelebilecek bir durum yoktu diye savundu.